Şey olmuş, pas olmuş, pas.
İnşallah yani emeğimizin karşılığını inşallah alacağız. Yani e, bu kadar madenci, işçi arkadaşlarımızla beraber düştük yollara. Emeğimizin karşılığını alana kadar devam. İnşallah büyüklerimiz de e, istediğimiz gibi şey yapar. Yani dö- şey yanlıştan dönülür. E, satışa hayır derler inşallah. Yani devletimiz için çalışmak istiyoruz. Yani devlet, devletimiz kazansın. Özel sektör değil de devletimiz kazansın. Yok, yorgunluk yok. Yani e, çünkü baş koyduk. Yani bu yorgunluk morgunluk bir şeyimiz yok bizim. Herhangi bir yorgunluğumuz. E, isterse bir ay yürüyelim desene yürürüz. Devam edeceğiz inşallah.